Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi dört yüz onuncu bölümdeyiz. Bu bölümde haritacı köylüsünün hangi aşamalarda neleri teklif ettiğine bakacağız. Hemen acemi haritacıyla başlayalım. İki ihtimal görüyoruz. Birincisi yirmi dört kağıt karşılığında bir tane zümrüt, yedi zümrüt karşılığında ise bir tane boş harita alabiliriz. Kağıdı on altı kez, boş haritayı ise on iki kez takas edebilirsiniz. Daha fazla takas etmeniz için köylünün tezgahın başında belli bir süre çalışması gerekiyor. Açıp bakalım, her zaman bu iki ihtimali göreceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki aşama çırak aşaması. on bir ince cam karşılığında bir tane zümrüt, on üç zümrüt ve bir tane pusula karşılığında okyanus kaşif haritası alabilirsiniz. Okyanus kaşif haritası sadece arkadaşlar buradan elde edilir. Yani çırak haritacısından elde edilir. Başka hiçbir şekilde elde edemezsiniz Survivor haritalarda. Evet, ince camı on altı kez, bunu ise on iki kez takas edebilirsiniz. Bakıyoruz, her zaman bu iki ihtimal çıkacak. Sonraki aşama kalfa. Kalfada da iki ihtimal söz konusu. Bir pusula karşılığında zümrüt, on dört zümrüt ve bir pusula karşılığında yine başka bir harita olan orman kaşif haritasını sadece yine buradan elde edebilirsiniz. Başka hiçbir yerde bulunmuyor. Ee, telefonum çaldı, bir dakika. Ve her zaman bu iki ihtimal çıkacaktır. Tekrar bakıyoruz. Görüyorsunuz orman kaşifi haritası. Evet arkadaşlar, bu iki haritadan iki yüz yirmi ikinci ve iki yüz yirmi üçüncü bölümlerde bahsetmiştik. Bilgi almak için o bölümleri izleyebilirsiniz. Uzman haritacıda ise yine iki farklı ihtimal söz konusu değil bu sefer. yedi zümrüt karşılığında bir tane eşya çerçevesi, üç zümrüt karşılığında ise on altı farklı renkte flama alabilirsiniz. Ben buraya sadece beyaz flama koydum. Yani toplam on yedi ihtimalimiz var. on yedi ihtimalden her zaman iki tanesi gerçekleşecek. Bakıyoruz. İtem eşya çerçevesiyle açık mavi flama çıkmış. Tabi farklı renklerde olabilir. Bunları on iki kez takas edebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak usta haritacıda sekiz zümrüt karşılığında bir tane, e, küre desenli flama alabilirsiniz. Bu da sadece yine burada bulunuyor. Ve on iki kez takas yapabiliyoruz. Tek bir ihtimal söz konusu olduğu için sadece bu çıkacaktır. Bakın burada iki farklı renkte flama çıkmış az önceki, e, uzman haritacıda. Bu bölümümüzde bu kadardı. Haritacı köylüsünden bahsetmiş olduk. Faydalı bulursak like atmayı unutmayalım. Diğer köylülerin neler verdiğini öğrenmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.